Merhaba arkadaşlar. İmza atarken masadan kaçan futbolcuları konu aldık. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Kalede Rulli var. otuz yaşındaki Arjantinli kaleci ara transferde Ajax'a transfer oldu. City gibi büyük bir talebi vardı. Ancak Ajax'ı tercih etti. Yeni takımının formasını sekiz maçta giydi ve beş gol yedi. City'yi reddetti çünkü oynamak istiyordu. Guardiola onu yedek olarak düşündüğü için transfer edemedi. Bazen futbolcular için takım ne kadar büyük olsa da oynamak birinci tercih olur. Bunun çok fazla örneği var. Manchester City teklifi yapmıştı. Görüşmelerde ilerleme kaydettiler. Ancak Ajax onu transfer etti. Rulli başarılı kalecilerden birisi. üç sezondur Villarreal performansı çok iyiydi. Bu arada Ajax bu transfer için sekiz milyon euro ödedi. İlk stoper Bremer. dört yıl Torino'da oynayan futbolcu performansıyla büyük takımların transfer listesine girmişti. Inter onun için çok uğraştı. dört beş kez oyuncuyla ve Torino'yla görüşme yaptılar. Hatta transfer bitti diyenler oldu. Bremer Inter'e çok yakındı. Ancak o dönem daha çok isteyen değil, bedelini ödeyen oyuncuyu transfer etti. Juventus kırk bir milyon euro karşılığında Bremer'i kadrosuna kattı. Inter'le anlaşmak üzereydi. Bu transfer İtalya'da günlerce konuşulmuştu. Ayrıca Torino-Juventus ilişkisi yüzünden Bremer'in oraya gitmesi tepki çekmişti. Sosyal medya üzerinden bazı tepkiler oldu. Onun dışında pek bir şey yapmadılar. Herhangi bir pankart veya tehdit yapılmadı. Hatta Bremer son maçta Juventus formasıyla Torino'ya gol atmıştı. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı stoper bu sezon Juve formasını yirmi altı maçta giydi ve toplamda üç gol attı. Bir diğer stoper Tayyip Talha, Adana Demirspor'da forma giyerken Fenerbahçe teklif yapmıştı. Sarı lacivertli takım gerekli anlaşmaları yaptı ve oyuncunun İstanbul'a gelmesi için uçak bileti alındı. Ancak o dönem Beşiktaş'ta bir stoper arıyordu ve Tayyip'e teklif yaptılar. Siyah beyazlı takım bu transferi bitiren taraf oldu. Tayyip Beşiktaş formasını on sekiz maçta giydi ve iki gol attı. Sol bekte Mathias Olivera var. iki bin on yedi yılında Nacional'de oynarken Galatasaray'dan teklif aldı. Uruguaylı futbolcuyu Muslera önermişti. O dönem oyuncu İstanbul'a geldi ve sağlık kontrollerinden geçmişti. Transferin bittiğini birçok haber sitesi son dakika olarak duyurdu. Ancak o dönem Oliveira sarı kırmızılı takıma transfer olmadı. Ailevi nedenlerden ötürü Galatasaray'a transferi gerçekleşmedi. İmza atacağı günde annesi rahatsızlandı ve sarı kırmızılı takım için masadan kalktı. O dönem Getafe'ye transfer olan oyuncu da her sene üstüne koyarak devam etti. Bugünlerde Napoli'nin kadrosunda yer alıyor. on beş milyon euroluk market değeri var. Ne kadar yedek olarak gözükse de takım için önemli oyunculardan birisi. Sağ bekte Mehmet Topuz var. Onu bu kadroya almasak olmazdı. Türk futbol tarihinin belki de en şaşırtıcı transfer süreci. Kayserispor'da gösterdiği performansla iki bin dokuz iki bin on yaz transfer döneminin gözdesi haline gelmişti. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin karşı karşıya gelmesine sebep oldu. Siyah beyazlılarla anlaşan Mehmet Topuz formayı giyip medyaya poz bile verdi. Ancak daha sonra Aziz Yıldırım gemileri yaktı ve dönemin yıldız futbolcusu için Kayserispor'la anlaşma sağladı.
Aziz Yıldırım Mehmet Topuz'u on iki Haziran iki bin dokuzda gizli bir şekilde özel bir uçakla Kayseri'den İstanbul'a getirdi. O dönem bu fotoğraf karesi çok konuşulmuştu. Aziz Yıldırım oyuncuyu kendi karşılamıştı. Mehmet Topuz iki bin on altı yılında emekli oldu. Kariyerinde dört yüz on sekiz maça çıktı. elli altı gol attı. altmış dört asist yaptı. İlk orta saha Georginio Wijnaldum. iki bin yirmi bir yılında Liverpool'dan ayrılmaya karar vermişti. O dönemlerde top on orta saha oyuncusundan biriydi. Piyasası vardı ve Barcelona'dan teklif almıştı. Katalanlarla görüşmede anlaşmaya vardılar. Ancak araya Paris girdi. Maddi olarak daha fazla maaş teklif ettiler. Ayrıca Paris'in projesi kağıt üstünde daha iyiydi. Wijnaldum o dönemde Barcelona'yı masada bırakıp Paris'e imza atmıştı. Ancak Hollandalı'nın kariyeri planladığı gibi gitmedi. otuz iki yaşındaki futbolcu bugünlerde Mourinho'nun Roma'sında forma giyiyor. Bonservisi Paris'te ve Haziran'da bedelsiz olacak. Belki Süper Lig'e transfer olabilir. Bir diğer orta saha David Silva. iki bin yirmi yılında transfer dönemi boyunca Lazio ile görüştü. Bir ay boyunca onları bekletti. Sözde anlaşma vardı. Hatta Silva'nın giyeceği forma numarası belliydi. Ancak Lazio büyük oyuna geldi. İspanyol futbolcu David Silva ülkesine dönmek istiyordu. Lazio söz vermesine rağmen Sociedad'dan teklif geldi ve hemen kabul etti. İtalyan taraftarlar onun Lazio'ya transferini beklerken sabah uyandıklarında onu Sociedad formasıyla gördüler. City'ye vedası zor olduğu için oyuncuya süre verilmişti. Ancak David Silva bu sürede başka takıma imza attı. Lazio Sportif Direktörü Tare konuştu. David Silva'ya iyi bir oyuncu olarak saygı duyuyorum ama adam değil dedi. otuz yedi yaşındaki İspanyol futbolcu bu sezon yirmi maçta Sociedad formasını terletti. iki gol atarken dört de gol pası vermişti. Sol kanatta Kamil Grosicki var. Süper Lig'de Sivasspor'da oynadı. seksen dört lig maçında on üç gol on dokuz asiste katkıda bulunmuştu. Grosicki daha sonra transfer olduğu Rennes'de çok daha etkili oldu. İyi performansı onu iki bin on yedi yılında dokuz milyon euroya Hull City'ye transfer etti. Büyük yatırım yaptılar ancak karşılığını alamadılar. Grosicki bir yıl sonra Bursaspor'a transfer olacaktı. Ancak son anda şehirden kaçtı. Transferin son günü Bursa'da spor tarihinde belki de eşi benzeri olmayan bir olay yaşandı. Bursaspor onunla daha önce anlaşıp şehre getirdi. Sağlık kontrollerinden geçirip oteldeki yerini hazırladı. Kamil Grosicki imza atıp idmana çıkması için tesislerde beklerken kimseye haber vermeden şehri terk etti. İmza atarken masadan kaçtı tabiri gerçek oldu. Oyuncu o dönem Hull City'ye geri döndü ve bir daha Türkiye'ye gelmedi. otuz dört yaşındaki futbolcu bugünlerde ülkesinin takımlarından Pogon'da forma giyiyor. Sağ kanatta Mykhaylo Mudryk var. Chelsea transferi bir günde bitirdi. Oyuncu için tam yetmiş milyon euro ödendi. Ayrıca otuz milyon euro da bonusu var. Yüzü buluyor. Gerçekten büyük transfer. Bu arada sekiz buçuk yıllık sözleşme imzalandı. Genç oyuncu uzun yıllar Chelsea'de forma giyecek.
Chelsea onu Arsenal'ın elinden aldı. Topçular onun transferi için uzun süren görüşmeler yaptı. Oyuncu sosyal medya paylaşımlarından bu transferi destekledi. Arsenal ödeme planı ve bonservis indirimi talep etti. Pazarlıklar devam ederken Chelsea oyuncuya talip oldu ve anlaşmaya vardı. Mudryk Chelsea formasını şu ana kadar altı maçta giydi. Ancak skor katkısı veremedi. İngiltere'de şu anda gündem o. Rakip takım taraftarları onunla alay ediyorlar. Bonservisinin karşılığında hiç etki göstermemesi rakip takım fanlarına büyük malzeme oldu. Maviler zor günlerden geçiyor. Yeni bir transfer için en kötü ortamlardan birisi var. Mudryk çok yetenekli, özel oyunculardan birisi. Gelecek sezon Chelsea ile çok daha etkili olmasını bekliyoruz. İlk forvet Mbaye Diagne. Galatasaray'a Kasımpaşa'dan transfer olmuştu. O dönem taraftarın yönetime yoğun bir forvet baskısı vardı. Diagne transfer olduğu gece yoğunluktan T F F sitesi çökmüştü. otuz bir yaşındaki Senegalli iki bin on dokuz yılında Galatasaray'dan ayrılacaktı. Belçika takımı Anderlecht onun için teklifi yaptı. Sarı kırmızılı takımla anlaşıldı. Diagne imza için söz verdi. Hatta giyeceği forma numarasına kadar belliydi. Ancak o dönem başka bir Belçika takımı Kulüp Brugge teklifi yaptı. Onlar Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlardı. Ve Diagne Anderlecht değil Kulüp Brugge'e imza attı. Anderlecht yöneticileri her konuda anlaşmıştık. Protokolü imzalatalım dedik. Diagne bizden on numaralı formayı istedi. Biz de tamam dedik. Ancak acil bir işim var diyerek telefonu kapadı. Diagne bugünlerde Karagümrük'te forma giyiyor. Bu sezon yirmi Süper Lig maçında on bir gol dört asistle oynadı. Bir diğer forvet Mehdi Taremi. Rizespor onu iki bin on altı yılında transfer etti. Takımla bir süre antrenmana çıktı. Ancak sonra eski takımının taraftarlarının geri dönmesi için kendisi ve ailesini baskı altına aldığını iddia etmiş ve kulüpten izin almadan Türkiye'den ayrılmıştı. Rizespor'la imzaladığı kontratta şartları yerine getirmeden adeta kaçmıştı. O dönem ülkesinin takımlarından Persepolis'e transfer oldu. FIFA daha sonraki yıllarda Rize'yi haklı bulmuştu. Mehdi Taremi dört ay futboldan men cezası almıştı. Oyuncu her şeye rağmen üstüne koyarak devam etti. Porto ile büyük çıkış yakaladı. Chelsea'ye attığı golle aylarca konuşulmuştu. otuz yaşındaki oyuncunun yirmi milyon euroluk değeri var. Bu sezon otuz altı maçta yirmi bir gol on bir asistle oynadı. Sezon başında Fenerbahçe transferi gündeme gelmişti. Hatta hoca Jesus, Taremi iyi bir forvet. Onu isterim ama kadromda çok sayıda forvet var demişti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi on biri görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Oh, you make me wanna talk back.